Arkadaşlar bugün
Bugün Elif'le birlikte ne oynuyoruz?
oynuyoruz. Asel'in eli gitti. Şöyle Allah.
Bugün ne oynuyoruz acaba? Hiç bilmiyorum ya.
Roblox'ta Barbie rüya evi yok.
Barbie gibi oynuyoruz. Keşke oynamasaydık.
Oynamıyoruz.
<laughs> Bizim kafa arkadaşlar. Elif, ben birazcık evimi büyütüp senin geliyorum. Ev zaten büyümüş, ben ne diyorum. Neyse. Elif yanına geleyim mi?
Olur. Bilet alayım.
Param büyüsün hem. <laughs>
Şöyle bir şöyle hoppala hoppala hoppala.
Oo, güzel bir yerdesin sen.
Kötü bir yerdeyim, ne alaka? Lan bahçeme gittim ya. Ben bahçemi istemiyorum, anlasınıza.
Ha, oradan çıkabiliyorsun galiba, dur.
Dur bir, ben çıkmayı öğrendim. Köpek kulübesi.
Ha, çıkıp girebiliyorsun oradan. Tamam.
Köpek kulübesi.
Güzel. İyi.
Abi sıcak.
Burası bahçe. Ha, bahçeye girip çıkıyorsun. İyiymiş. Yana geliyorum Elif. Sen yok. Senin ten rengin nasıl?
Normal.
Ha, ten rengin.
Seninki gibi çok da açık değil.
Beyaz beyaz değil değil mi?
Değil. Şöyle bug oldu. Birazcık bekleyelim.
Belki beyaz. Yanına geliyorum ben. Beyaz bir tane bacon var bana benzer.
Aa bak şurada.
O benim galiba. Evet galiba ben o. Oho, bayağı kilometre var aramızda. Konuşamıyorum.
Asel konuşmayı unuttu.
Şu havuzdan gelebilir miyim denizden? Denize gireceğim ben. Oo, denizden yüzüyorum ben. Senin orada Elif havuz var.
Ne alaka lan?
Ben yüze yüze geliyorum valla.
Vallahi deme.
Bazıları bayağı bir büyütmüş Elif valla. Bak gelirken görüyorum. Ah, geldim. Gelmek üzereyim. Kapının önündeyim. O Asil ağlıyor. Ağlaması Asil'in şovlar.
İyi. İnge. Bak oluyor bende. O yüzden birazcık bekleyeyim.
Elif geliyorum. Gelmeseydin keşke.
Bir bu nereye girdi?
Dur. Aa, çok iyi bir şey keşfettim. Ben senin yanına... Oo, kahve var. Butik var. Ben senin yanına ışınlanacağım. Sen şusun. Işınlan. Yanına ışınlanıyorum. Elif ışınlandım yanına. Oo, evinin yanındayım. Elif seni gördüm.
Asil seni gördüm.
Işınlanabiliyorsun bu arada.
Nereden ışınlanıyorsun?
Demin bir şey oldu. Otobüs durağı var. Otobüs durağına gelince istediğin kişinin oraya ışınlanıyorsun.
Allah ekber.
Gel göstereyim sana durağı. Bak şurada senin kapının önünde de var. Bak şurası. Buradan istediğin yere ışınlanabiliyorsun. Bak gel yanıma.
Allah ekber. Benimki baka giriyor biliyorsun, o yüzden bekliyorum şu anda.
Gel. Gel arkandayım. Oo, ben paten yapıyorum.
Uuu.
O çok iyi böyle bak.
Sen daha fazla geliştirmişsin kendini.
Oh my gosh. Bak o bug olmuyor sana bu arada. Şey oluyor. Paten kayıyorsun. Gel.
Bu tam bir paten yeri açtım.
Oha gel ama. Gel dışarı gel evine.
Benimki kar.
Buradan benim evime ışınlansana gel.
Oh.
Gel. Elif param biriktirem. Gel.
Geliyorum tamam.
Buradayım buradayım gel.
Zaten az kaldı. Şaka yaptım.
Nı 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 gel. Geldin mi? Evin önünden çık. Gel buradan.
Gelemiyorum. Bug oldum bak bak.
Bakıyorum.
Bak bak demiyorum. Bug diyorum.
Ha bak.
G G. G G.
Elif şimdi şu otobüs durağının yanına gidelim gel. İçine gir, içine gir.
Abi nereye giriyorsun?
Bu otobüs durağının içine gir, ışınlanabilirsin.
Dur bir ışınlanmadan önce bir beklemem lazım.
Işınlan bir ne olur.
Ya bak oluyor ya, bekle dedin ya sen.
Bak. Ay <laughs> bug oldu yine arkadaşlar. Otobüs durağının oraya gel.
Arkadaşlar Asel benim yapmak istemediğim şeyi yapıyor.
Gel otobüs durağına, benim evimde ışınlanıyor.
Rüya evi.
Benim evim burası. Ben de kendi evime ışınlandım. Işınlanacağım tabii.
Ne, hangisi?
Ha ben evime ışınlandım.
En üstte mi? En üstte.
Ha buradan benimki hangisi? Oo benimki şu galiba. Evet benimki bu.
O geldim.
Merhaba Canısko. Benim evim nasıl?
Güzel ya. Sen evini resmen tamamlamışsın abicim.
Bu benim evim değil ki. Lan evim nerede benim? Bu benimki değil. Ha şuradan ışınlanalım gel, bu benimki değil.
Ya.
Yanlış ışınlandık.
Abi benimki bak oldu.
Şu.
Abi benimki zıplamıyor.
Işınlandım. Bu benimki.
Neredesin abi? Abi neredesin?
Hayır bu da benimki değil. Seninkine ışınlandım ya.
Abi neredesin? Abi neredesin?
Şurada neresi benim evim? Şurası mı? Benim evim nerede? Ha benim evim şurası.
Abi kayboldun.
Hı? Işınlan. <laughs> Ben ışınlanmayı bozdum.
Abi neredesin?
Hayır ben otobüs tut ver bana.
Abi salak mısın?
Salak ne alaka şimdi? Ya oyna bak.
Abi çok alaka.
Tamam. Ben şuyum.
Abi zenginsin.
Gel.
Abi zenginsin.
Geldin mi benim evime? Yo ben bu da değilim. Ya kız. Ya biz hep başkanın yanına.
Abi başka yere ışınladın beni. Abi sen salak mısın?
Ya.
Abi sen aptal mısın?
O anne izlersen o.
Tamam ya abi. İyi arkadaşlar, burada beni işkence ediyorlar.
Ya bu da benim evim değil. Ne alaka?
Gerçekten işkence ediyorlar.
Ya benim evim nerede ya? Senin benim evim yok sende. Şu mu?
Neden yok abi?
Evet benim evim bu galiba. Bu mu? Ha benim evim bu.
Hoş.
Selamünaleyküm.
Ben geldim abi.
Gel.
Abi ben gelmişimdir. Ben sizi sevmişimdir.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Evim benim nasıl?
Ben çok güzel abi. Abi sen resmen
Ne diyorsun ya?
paraya kıymışsın abi.
Ya boş boş konuşuyorsun ya. O benim bayağı bir param var. Oho. Şimdi al. Oho Robux ya. Hep Robux hep Robux.
Abi bu Robux sevdası ne abi? Abi Robux sevdası ne abi?
Sevdam yok benim. Sevdam yok.
Hayır, bu oyun Robux sevdası ne?
Evet.
Abi giriyorum abi.
Ay tek var. Yok yok. Gel. Şurada ben
Abi çiçeklerini alıyorum abi.
Ne? Ya çiçek mi aldın?
Abi çilek. Abi çiçeğini aldım abi.
<laughs>
Allah razı olsun abi.
Tamam abi deme artık ya. Benim 16.000 TL'm var senin.
Abi ben seni sevmişimdir abi.
Benim 16.000 TL'm var.
Benim 0 TL'm var abi. Abi
2000 liram var.
havucumu kopart. Havucunu alacağım abi.
Tamam Allah sana al ya. Yeter ki sus.
Abi gizemli havucu alıyorum abi.
Arkadaşlar bu videoya abone olsun mu abi?
Arkadaşlar videoya abone olmayın abi.
Ya Elif. Arkadaşlar Elif'i dinlemeyin ne olur oğlum.
Abi olmayın abi.
Ya Elif.
Tamam olun abi.
Bakın Elif dedi arkadaşlar. İkna
Zorla. Zorla dedirtiyor abi. Burada beni işkence ediyorlar abi.
Elif gidebilirsin. Evine şuradan ışınlanmak ister misin? Birazcık evini düzenle.
Abi ışınlanmıyor abi.
Evine düzen. Evini düzenle kız. Sen.
Tamam abi.
Param birikmiştir senin. Oy 900 TL olmuş.
100 TL çok fazla mı abi? Abi salak mısın abi?
Ne diyorsun ya?
Abi yeni ev aldırdın abi bana. Yeni eve başlattın abi beni.
Ne alaka?
Çok alaka abi. Evim yok abi.
Yok. Yok evim var, evim var.
Evimi en başta yapıyorum abi.
O ilk baş. Ne alaka?
Yeni bir yere ışınladın abi. Kendi evime ışınlamadın beni abi. Salak abi.
Tamam ya.
Abi ben ışınlandım abi.
Nereye ışınlandın?
Senin evine ışınlandım abi.
Keşke ışınlanmasaydın abi.
Efendim işitmedim.
Benim evim değil ki o senin evin. Şimdi kilidini aç. Hangisi senin evin ya?
Efendim işitmedim.
Yeni eve mi başladı? Ha o senin evinde.
Hayır. Abi param birikmiş abi.
O sende farklı ev var bu arada. Bende de farklı ev var.
Abi aynı ev mi olsaydı abi?
Olsa mıydı abi? Ben bu ev yapacağım.
Abi salak mısın abi?
Sen ne diyorsun abi?
Abi ben delirmişim abi.
<laughs> Annen izlerse ne olacak bu videoyu?
O zaman bu videoyu silem.
Hayır. Ben Betül teyze izle bu videoyu, Elif'i gebertin. <laughs>
O zaman ben tek başıma izlerim bu videoyu abi.
Ne alaka abi?
Çok alaka.
Betül teyze Elif'e kız abi. Betül teyzeye abi diyen ben. Şunu yapalım.
Ben evimi genişlettim.
Genişlik değil mi?
Şöyle birazcık paten yapacağım.
Ay kalkayım.
Ding dang dong, ding dang dong, ding dang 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 dong.
Benim evimi yapsan benim evim daha güzel. Yeniden başlat yapmayı.
Oo, oyun. Oyun ekipmanları. Çok eğlenceli. Alıyorum hepsini. Çok eğlenceli.
Ne alaka?
Banklar, dekorlar.
Benim 6000 TL'm var şu an.
Ne yapayım?
Nı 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 nı. Şöyle bir müzik vardı ya. Nı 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 nı.
Olamaz, para, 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 para lazım. Para lazım.
Bana para ver, bana para ver.
Oh.
Bana para verme, bana para verme. Diye ağlayayım ben. Herkes bana para ver diye ağlar. Bense bana para verme diye ağlarım. Nı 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 nı.
Salak mısın?
Değilim.
Salak gibi davranmaz.
İyi. Annene kesinlikle izleteceğim bu videoyu. Bana salak dedi.
İzlet. Ya sen de Spider-Man'de dedi şey yaptırıyordun ya, gıcık ettiriyordun ya.
Annen gebertsin misin? Oo. Ya parktaki konu ve arkadaşlar arasında kalsın o. Ben arkadaşlarla bahsetme. Arkadaşlar şimdi ne alaka? Arkadaşların öğrenmeyi neden öğreniyor? Arkadaşlar ilgilendiren bir durum değil bu.
Ay ya. Ya şu buzlu yeri yapmak çok zor ya. Her yer kayıyor ya. Allah'ımı seveyim.
Sevme. Şaka şaka.
Allah'ım seni sevmiyorum Asel yüzünden.
Ne alaka ya?
Çok, çok alaka.
Çok mantıksız.
Çok mantıklı.
Of. Elif videoya son vere köpek kulübesinden ışınlandın Cançka.
Lan nereye gittim? Korgi.
Elif videoyu kapatalım mı?
Bay bay arkadaşlar. Asel'in isteğiyle videoyu kapatıyoruz.
Dur hayır dur. Hayır yanıma gel, yanıma gel. Öyle veda edelim arkadaşlar. Veda etmeden kapatmak ne?
Sen gel.
Tamam geliyorum.
Ben niye geliyorum? Sen gel.
Çok mantıklı.
Evet, çok mantıklı.
Araba alacağım ben.
Ben hiç mantıksız bir şey söyler miyim?
Gelirken araba alacağım ben yanıma ya. Uf.
Vuhu, paten, paten.
Ama arabalar da bayağı pahalıymış ha.
Paten yapmak. Benim patenim çok eğlenceli. Yuhu. İyi ki bu evi yapıyorum. Yuhu. Asel paten yapmaya gelsene bana.
Geliyorum ışınlanıp. Işınlan. Elif geldim Elif. Oh my gosh. Oh my gosh.
Asel ben oynuyorum bahçede.
Elif gel arkadaşlar veda edelim. Gel.
Ay, hepinize bay bay arkadaşlar.
Aa, dur. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de kulübümüze katılmak için yorumları dediğim için ablanız Roblox yükleriz yazın. Hem Roblox yüklersiniz hem de kulübümüze katılırsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abi abi diye konuşan ben.
Bay bay.